Bu Crimson Spear, Minecraft'ta yeni gelen mızrağın güçlendirilmiş hali. Ama bu sadece bir mızrak değil, lanetli bir güç kaynağı. Kullanan kişiye inanılmaz bir hız, güç ve dayanıklılık sağlıyor. Crimson Spear şu anda sunucunun en tehlikeli medeniyetinde korunuyor ve yerini sadece medeniyet sahibi biliyor. Bugün bu mızrağı alıp S M P sunucusunun kralı olacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izle. Beyler, o mızrağı alacağız. Bugün o mızrak bizim olacak ve sadece buranın değil, bu bölgenin değil, bu sunucunun kralı olacağız beyler. Hepimiz herkesi ayaklarımızın altında ezeceğiz, tamam mı?
İşte bu.
Yeah.
İşte bu be.
Beyler, onların konumunu biliyorum, nerede olduklarını biliyorum ama şöyle bir sorunumuz var ki onlar yani biraz güçlü ve tanımadığım insanlar var. Yeni gelen, sunucuya yeni katılan yeni birkaç kişi var ve onları ne kadar güçlü olduğunu bilmiyoruz. Yerlerini biliyoruz ama onları bilmiyoruz. Ne yapacağımızı bilmiyorum o yüzden. Şimdi şöyle bir planım var aklımda. Gideceğiz, gizlice sızacağız oraya ama nasıl sızacağız? Buldum. Görünmez ki sızacağım ben.
Söyle.
Sonra siz de onları oyalarken ben o mızrağı çalacağım ve onlarla beraber bam diye yok edeceğiz onları. Nasıl fikir?
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi fikir
Yapalım.
Evet.
var ya.
Şimdi beyler şöyle bir haritayı açın. Haritayı açtıktan sonra sağ alta doğru gidin ve orada kocaman bir krallık var. Bakın ben gittim, evet şu anda bin blok iki bin blok falan uzakta ama o krallık şu anda küçük olarak gözükse bile çok sıkıntılı bir krallık. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim o krallığa doğru beyler. Gelin takip edin beni. Arkadaşlar bu arada burayı da önceki videoda ele geçirmiştik. Videonun sonunda çıkacak playlist'ten izleyebilirsiniz onu da. Neyse şimdi beyler takip edin beni. Hop şöyle bir gidelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere beş tane görünmez iksir yaptık. Bunlar bize hayli hayli yeter. Gelin beyler takip edin beni. Oraya doğru gideceğiz. Şu anda çok yaklaştık. Şuradalar arkadaşlar. Vallahi billahi çok garip gözüküyor ya. Video başında görmüştünüz siz burayı. Ama şu anda Emir ve Yusuf burayı ilk kez görüyor. Bak şurada birkaç tane birisi var. Görüyor musunuz? Burada uçup uçup duruyorlar.
Oğlum bu ne?
Şimdi beyler size şunu demek istiyorum. Beni takip etmeyin. Ben zırhımı çıkartıyorum. Ben yavaştan oraya doğru gidiyorum, tamam mı? Görüşürüz beyler.
Tamam madem.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Şimdi şöyle bir basıyorum. Hatta siz de gelin beyler, isminiz gözükmesin.
Adam uzaklaş uzaklaş.
Gel gel.
Heh, tamam.
Hop şöyle bir fırlattım. Hemen tamamdır. Hepimiz görmez olduk.
Oba.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz beyler. Şimdi
Sen de hadi.
Görüşürüz.
mikrofonumu kapatıyorum ve kapattım. Bay bay. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bunu giyeceğim şimdilik ve hızlı bir şekilde uçacağım. Sonrasında zaten şöyle bir çıkartacağım. Tamamdır, geldik. Bir şunların yerini ayarlamam lazım ama tamam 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 tamam. Arkadaşlar dur, envanterim gözüküyor. Envanterimde kılıcım gözüküyor, tamamdır. Şimdi şöyle bir etrafa bir bakalım. Etrafta neler varmış bir gözlemleyelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yemek yemek istiyorum. Gideceğim, öleceğim. Bakın burada bir tane portal var. Bu portaldan bir bakalım neler varmış burada. Sanırım hiçbir şey yok, tamamdır. Burada olamaz zaten mızrak arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimal çok zor bir yere sakladılar ya da kralın odasına falan saklamış olabilirler. Şimdi şöyle yapacağız. Aha bakın bakın bakın. Burada birkaç kişi var. Loki var. Kayra var. Tam bunları tanıyoruz. Hasan var. Bunu da tanıyoruz. Kosti. Kosti'yi tanımıyoruz bakın. Enes'i de tanımıyoruz. Şurada Enes diye birisi var. Tamam tamam, sorun değil. Şu anda beş dakikalık görmezliğimiz hala var. Burada bir tane evimiz var. Buradaki eve bir gizlice girebilir miyim ben abi? Şöyle bir girelim direkt. Tamamdır. Sesi duyulmamıştır inşallah. Yakında birisi vardı çünkü. Bakalım bu evde bir şey yok gibi gözüküyor. Sandıklara bir bakalım. Sandıklarda da bir şey yok. Aha birisi girdi. Kayra girdi eve. Hemen şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Hazır kapı açıkken. Oo, Kosti'nin skin'i bu arada Emirhan'a benziyor bir tık.
Niye hayvan öldürüyorsun oğlum?
Niye hayvana vuruyor falan diyor. Papağanı öldüler.
Miko beni öldürdü
Kavga çıktı arkadaşlar. Oo, oo, oo.
Oğlum niye hayvan öldürüyorsun?
Eren, Eren.
Hayvan hayvan.
Oo, bir dakika. Ya hay, kavga çıktı.
Eren kimse görmeden gitme mızrağa bak.
Hayvan hakları var arkadaşlar.
Kimse görmeden gidip mızrağa bak.
E,
Mızrağa mı bakayım?
Kimse görmeden gidecek mızrağa bakıp geliyorsun.
Bu papagana burada.
oo.
Bakalım da neden?
Çabuk kontrol etmemiz lazım. Bazı haberler duyduk, kontrol et hemen.
Arkadaşlar tamamdır, çok büyük bir fırsat elde ettik. Şu anda nerede olduğunu bulabiliriz mızrağın. Bakalım şöyle bir bekleyelim. Acaba buranın başkanı Kayra mı veya Eren mi? Çözemedim ya, şu an konuşuyorlar sanırım arkadaşlar.
Ben mızrağı kontrol etmeye gidiyorum.
Aa, aa gidiyor gidiyor, tamamdır. Şöyle bir arkasından yavaş yavaş takip edelim arkadaşlar. Tamamdır, çok iyi çok iyi çok iyi. Zıplamam lazım, zıplarsam çünkü efektlerim gözüküyor. Tamam. O bir anlık bir buga girdi. Bu ne oğlum, burada parkur var. Tamam yaparız. İlk önce bu parkuru bir geçsin bu bir. Ah, Ender incisi attı lan. Bir dakika bir dakika bir dakika, hızlıca gitmem lazım. Ender incim var mıydı benim? Ender incim vardı. Şöyle bir atalım arkadaşlar Ender incisi. Tamamdır. Oo, burada bir sıkıntılarımız var. Ben buraya gidemem. Ben buraya gidemem, onu söyleyeyim. Zırhım olmadan asla gidemem. Karanlık, çok karanlık, çok karanlık, çok karanlık. Bir dakika arkadaşlar, çok sıkıntı. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Şöyle bir şuradan bir uzaklaşmak istiyorum. Yoksa burada vardım beni çiğner arkadaşlar. Hemen şöyle bir yavaş yavaş bir gidelim. Şöyle şunu da bir vuralım. Hadi hadi, vuramadım vuramadım vuramadım. Lan vuramadım, ben niye vuramadım? He tamamdır. Şöyle şuraya ışınlandık mıydı da tamamdır. Arkadaşlar mızrağın şu anda nerede olduğunu biraz öğrendik gibi. Bu bizim açımızdan çok iyi. Ama şimdi bütçe için hızlıca bir gitmemiz lazım. on saniyemiz kalmış. Başka bir iksir de harcamak istemiyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Hop, Yusuf'larla bir görüşmem lazım. Hemen bir attım arkadaşlar. Tamamdır. Kaçtık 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 kaçtık. Süper. Şu anda beni göremezler. Tamamdır. Süper arkadaşlar. Şu anda kendi dış görünüşe tekrardan büründüm. Şöyle bir zırhlarımı falan her şeyimi tekrar bir ayarlayayım. Şimdi gideyim şu Yusuf'un Yusuf'ların yanına. Nereye gittiler la bunlar? Onları da bilmiyorum ki.
Lan oğlum Emir Adem ölmüş olmasın. Bak be, o kim bilir kaç kişinin arasına gitti.
Oğlum harbiden ya. Nerede kaldı bu? Ölmemiştir bence ama işi uzun sürdü herhalde.
Oğlum valla. İşi uzun süremez oğlum, gelmesi lazımdı şu ana kadar.
Ha.
Heh oradalar. Tamam tamam arkadaşlar. Şuradan bir hızlı bir şekilde gideyim. Beyler ne yapıyorsunuz?
O ne lan?
O geldi.
Beyler ne yapıyorsunuz?
Vallahi geldi.
Hoppala geldim. Ne yapıyorsunuz?
Adem iyi misin sen?
İyiyim tabii ki iyiyim oğlum. İyi olmayacağım da ne olacağım lan?
Oğlum öldün sandım ya. Manyak mısın?
Vallahi ne kadar uzun sürdü ya.
Yok yok. Sorun yok. Şimdi beyler mızrağın olduğu yeri biraz bir çözdüğüm gibi. Şu anda orada bir tane mahzen gibi bir yer var, tamam mı? Oraya girince parkur var. Bu parkura girince de gerisi de skalklarla dolu bir yer var böyle garip. İşte oradan sonrasını bilmiyorum. Çünkü vardım falan çağrılır diye hiç gidemedim. Zaten saniyemde az kalmıştı. Sonradan fark ettim onu da. O yüzden beyler gece olunca tekrar gideceğiz oraya. Gece olunca bir bakalım. Bir bunların ayrılmasını beklesek ya. Bir gezmesini beklesek. Şurada bir tane daha büyük krallık var bu arada, onu fark ettim. Ne diyorsunuz?
Yusuf bu bir saattir konuşuyor ama ne anlatıyor acaba ya?
Tamam diyeceğim de. Harbi he. Böyle böyle yapıyor işte, böyle böyle.
Sen ciddi olamaz.
Böyle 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 yapıyor.
E, Yani böyle bir şeyler yapıyoruz ama bir şey anlatıyor sanırsam ya.
Beyler.
He ne, o, ne oldu?
Arkadaşlar iki saniyenizi alacağım bir. Ben şunları bir anlatayım tekrar. Şimdi anladınız mı peki canım dostlarım?
Evet evet.
Oo çok iyi. Çok
Anladık.
Tabii ki tabii ki.
iyi.
Şimdi o zaman beyler geceyi bekliyoruz.
Mükemmel bu arada.
Hadi bakalım. Şimdi eve gidelim bir tekrar geliriz zaten.
Tamamdır.
Hop şöyle bir gidelim gelin bakayım. Arkadaşlar biz bir eve gidelim. Gece olsun, sonra tekrar bir gelelim, sonra başlatacağım videoyu. Hatta durun durun, sesim duyuyoruz mu?
Burada bir tane delik var.
Duyuyorum duyuyoruz.
Gelin bana doğru.
Duyuyoruz duyuyoruz.
Bana doğru gelin. Buraya geleceğiz. Burada yaşayacağız bir süre. Gelin. Tamamdır. Oo, burası bayağı genişmiş lan. Burada şöyle geleceğin arkadaşlar. Bam. Harbiden inanılmaz iyi. Neyse. Tamamdır beyler. Sanırım akşam oldu çünkü sisler gitti. Şimdi şöyle bir bakalım ve aynen öyle gece olmuş. O zaman ben arkadaşlar şöyle bir hızlı bir şekilde gideceğim ve bir içeri girmeye çalışacağım tekrardan. Bir bakalım acaba uyuyorlar mı, uyumuyorlar mı ya da dinleniyorlar mı, evlerindeler mi? Hepsine bir bakacağım, kontrol edeceğim. Şu anda hala uçanlar var bu arada. Şöyle mikrofonumu da kapatayım arkadaşlar. Zırhlarımı da çıkartayım ve artık hazırız diyebileyim yani, değil mi? Hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Güzel güzel. Hop, bunu da attık mıydı? Okidoki. Mükemmel, yemin ederim arkadaşlar, mükemmel. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Sanırım herkes evde. Çünkü dışarıda pek bir kişi gözükmüyor. Tam güzel güzel. Vallahi işime gelir. Çok fena işime gelir hatta. Şimdi şöyle bakalım, Kayra evinde. Tam Kayra. Okey. Bakalım Kero da orada. Loki burada. Heh.
Eren, mızrağı kontrol ettin mi?
Ettim, yerinde.
Tamam tamam tamam.
Bir haberler duydum. Adem falan mızrağı çalmak için buraya geliyorlarmış.
Oo, nereden geldi lan bu haber?
Kim çalabilir ki o mızrağı?
İşte o yüzden sizi kontrol etmeye git. Neyse yarın sabah bakarız, hadi gidelim.
Oğlum nasıl?
Bakarız.
Oğlum nasıl ya? Kim, kim sızdırmış olabilir? Bir saniye, çok şu anda aklım çok karıştı arkadaşlar. Ana. Bir dakika, neyse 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 ben bir şu parkuru falan bir bitireyim arkadaşlar. Hatta direkt Ender ismi atacağım. Dur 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 dur. Şöyle biraz bir parkur prosu olayım şöyle. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft YouTuber'larını eleştiriyoruz. Bugün şu YouTuber şunu şunu yapmış. Neyse neyse şu yeter. Şöyle bir koşalım arkadaşlar. Tamamdır. Yavaş yavaş geçelim şimdi şuradan. Aha tamam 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 tamam. Aa, şunları bir tetiklemesek iyi olur. Hatta bunları kırsam mı? Kırsam iyi olurdu. Oğlum bir dakika. Aa, hiçbir şekilde ses çıkarmamam lazım. Ses çıkarırsam onlara gidebilir. Öyle bir sistem yaptıysalar var ya, direkt öldürürler arkadaşlar beni. Bulurlar valla. Neyse şimdi shift basarak basarak gidelim şöyle bir. Hey, bu arada şunlar falan çok fena ses çıkartıyor. Onlardan da bulabilirler de. Korkuyorum şu anda. Umarım gelmezler. Çok korkuyorum. Dua edin arkadaşlar. Tamamdır, sorun yok. Sorun yok. Çok az kaldı. Az kaldı. Burası neresi? Lan ne oluyor? Bir dakika bir dakika. Geç, bir, birisi geldi. Lan lan lan. Lan. E, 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 Eren gelmiş. E, arkadaşlar arkadaşlar Eren gelmiş. Bir saniye dikkat etmem lazım. Şu anda beni bulabilir. Tamam. Tam sorun yok. Sorun yok herhalde. Gitti. Okey okey okey. Arkadaşlar çok korktum bir anda bulunacağım diye ya. Bir dakika bir dakika. Şimdi burada her yeri aramamız lazım. Burası normal bir maden lan. Bu nasıl bir koruma? Bir dakika. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. İnelim. Burada neler var? Burada bir şey yok gibi. Şöyle bir atlayalım bir de. Burada hiçbir şey yok gibi arkadaşlar. Tamam tamam. Oo, burada gene skalklı bir şeyler var bak. Ya bu skalklardan ben niye bu kadar çok tırsıyorum ya, bir saniye. Şöyle bir zırhımı giyeceğim artık çünkü yani zırhsız olmaz ya. Tamamdır arkadaşlar, artık zırhımız var. Artık çok yakışıklıyız. Şimdi aa, oh! Bir dakika bir dakika, burada mı? Burada mı? Sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın, buldum sanırım arkadaşlar. Oy bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum bu kadar kolay olmamalıydı. Oha. <laughs> Arkadaşlar sen ciddisin. Vallahi bile bulmuşum. Oha bir dakika, hemen almam lazım. Bunu nasıl alacağım ki ama? Ha, şimdi, la, la ok geldi. Bir dakika. Aha arkadaşlar, aksiyon vakti geldi diyelim o zaman. Şimdi şöyle bir uçalım ve gelin bakayım, gelin gelin gelin. Bam, vuramadım. Hop vurdum. Tamam süper.
Tamam, vurdum. Ve hadi ölecek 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 ölecek. İki tane totemi patlattım arkadaşlar. Vurdum, totemi patladı bunu da. Hadi. Ve geberdi. Geberdi geberdi geberdi. Tamam, süper süper süper. Şimdi şöyle bir şunu bir gebertmeye bir başlayalım. Şimdi bir dakika bir dakika, biraz uzaklaşayım. Hop. Geber. Geber. Canım azaldı. Tamam. Kaç. Şimdi bam. Şunun totemi yok arkadaşlar. Totem sizi bir öldüreyim, bir aradan çıkartayım. Yoksa sıkıntı çıkartacak bu bize. Tamam. Hop. Totemsiz geberdi. Tamamdır tamamdır. Hop gel bakayım totemli iki. Oh, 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 tamam. Şimdi şöyle bir ben üstüne üstüne bir gideyim arkadaşlar şunun. Hop. Hop. Tamam. Hayır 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 hayır. Tamam. Sorun yok sorun yok sorun yok. Yemim değil. Tamam. Uç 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 uç. Güzel. Şu aslında var ya, şu şeyi alabilseydim mükemmel olacaktı ama tam patladı. Hop. Hadi hayır hadi hadi hadi. Gebereceksin. Ve geberdi geberdi geberdi. Sen de gebereceksin. Gel buraya. Kaçamazsın benden, kaçamazsın. Şu anda kaçmaya çalışıyor. Full kaçmaya çalışıyor. Ve geberdi. Oh, tamam. Süper süper süper, ikisini de geberttim. Hemen hızlı bir şekilde şunu almam lazım arkadaşlar. Hızlı hızlı hızlı. Nereden gideceğim? Ee, şuradan biraz bir blok kazayım. Şurada elmas var bu arada bir süre. Kır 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 kır, şu blokları kır. Tamamdır tamamdır. Hepsini içini bitirdim. Şu anda var ya, o üsttekiler full buraya akın edecekler. Çok sıkıntı. Bir dakika lan, benim envanterimde vardı ki şurada zaten arkadaşlar. Şunları bir alayım şöyle, tamamdır. Şimdi buradan direkt ortaya doğru gidebiliriz ama şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Buradaki void'e düşmememiz lazım. Void'e düşersek sıkıntı çünkü. Hemen şöyle bir koy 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 koy. Tamamdır. Alacağız alacağız. Vallahi billahi alacağız. Şu anda hedefimize ulaşıyoruz arkadaşlar. Video başından beri ulaşmaya çalıştığımız şeye ulaşıyoruz. Süper. Bu arada şunu alana kadar siz de arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Çünkü vallahi gördüğünüz az önce bunları yapabilmek için, onları böyle bu şekilde öldürebilmek için arkadaşlar çok çalıştım ben arkadaşlar. Neyse. Şimdi oha lan, burada oo, fena yazıyor bir, bir saniye. Neyse neyse. Şimdi bu mace'i üste aldık zaten. Bunlar burada kalsın. Hemen arkadaşlar yukarı doğru bir çıkalım. Buradan bir def olup bir gidelim. Bakalım buradan çıkış yeri başka neresi var? Bir bakalım arkadaşlar etrafa. Ama ondan önce bunu bir denemek istiyorum. Mesela şöyle bir gelelim. Bam diye bir vursak. Oo. <laughs> Tek gitti. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Bir dakika, çık şuradan, çık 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 çık. Şöyle bir gidelim ve dışarıya bir çıkalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hop tamamdır. Direkt çıkacağım arkadaşlar, kaçacağım buradan direkt. Hiç bekleyemem. Hiç bekleme yok. Hiç hiç bekleyemem. Bye bye. Kaçtım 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 kaçtım, tamamdır. Arkadaşlar beni duydular, kesin duydular şu an var ya. Bye bye dediğimi duymamışlar la, bir dakika. Sesim kapalı çünkü. Oha şunlara bakın. Resistance üç, Fire Resistance üç, güç üç, üç, efsane efsane bir şey. Şu anda var ya tek atacağım hepsini arkadaşlar. Mesela şöyle bir gidelim.
Dağılın. Gezmeyin peşimde.
Merhaba, merhaba. Aa, benim sesimi hala duymuyorlar, bir saniye. Merhabalar, merhabalar efendim. Nasılsınız? Nasılsınız?
Merhaba, merhabalar. Adem burada.
Nasılsınız?
Tabii ki buradayım oğlum. Ne, ne olacaktım burada olmayacaktım da.
Lan!
Arkadaşlar kullanamadım bir an, nasıl
Mızrağı çal.
Saldırın.
kullanacağını bilmiyorum çünkü tam.
Ya sen yine mi geldin?
Evet, gelmeyeyim mi? He? Eski dostum.
İstemiyorum.
Gelme. Git.
Aa, bir dakika beyler açılın.
İstemiyoruz seni.
Dur dur,
Seni
Adem o elindeki
kaçamadım kaçamadım kaçamadım.
istemiyoruz.
Arkadaşlar o zaman onların işini bitirme vakti geldi değil mi? Bam! İlki öldü. Gel bakayım gel.
Adem.
Sen de gebereceksin.
Adem o mızrağı nasıl aldın sen?
Git buradan.
Sen nasıl aldın o mızrağı?
Ben alırım oğlum, sen siz konuşuyordunuz ya onu tek tek. Durun bakayım, durun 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 durun.
Çalmış.
Şimdi durun lan yerinizde. Allah Allah, siz kim oluyorsunuz lan?
Ee,
He? Aşağıya siz gönderdiniz değil mi o askerleri?
sen kim oluyorsun lan?
He?
Evet.
Dur dur.
Onlar mızrağın koruyucuları.
Bunlar mızrağın kolayı koruyucular ha. Öyle mi? Ve artık bu mızrağın koruyucuları benim lan. Var mı?
Aa!
Ha? Aa, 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 aa. Hadi bakayım.
Adem bırak o mızrağı.
Hep bıraktım bak şimdi, gördün mü? Bıraktım. Bırakayım bırakayım, istiyorum bırakmamı. İstiyorum bak.
Bırakacaksın o mızrağı. Bırakacaksın.
Hop hop hop. Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir ben bir altı elmamı bir yiyeyim
Saldırın saldırın.
Gel buraya.
ben bir.
Saldırın saldırın.
Şöyle bir yiyeyim ben bir altı elmamı.
Herkes
Öldürecek.
Sonra bam diye bir birisini öldüreyim diyecektim de öldüremedim bak.
O mızrak sana layık değil.
Heh tamam, birisi öldü. Birisi daha öldü arkadaşlar, sorun yok. Tamamdır.
Adem uçarak şuraya.
Uçarak olur lan. Geber geber. Sen de geber, sen de. Oğlum hepinizi geberteceğim, hepinizi. Hop vurdum, geberdi geberdi. <laughs> Bu ne kadar güçlü bir şey, bu ne kadar güçlü. Bam oğlum geber. Bu da geberdi oğlum. Dur dur. Dur lan yerine. Kero.
Aa, ne, ne, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Kero Kero şimdi bak sana bir şey demek istiyorum. Şimdi bak sen gibi konuşayım mı?
Ne?
Sana bir şey demek istiyorum. Evet.
Hayır.
Gel buraya, gel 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 gel, kaçamazsın. Nereye gidiyorsun lan sen? Gel gel bak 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 bak, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Lan dur bak. Kero sana dur, beni duymuyor ki.
Ne oldu?
Sana son kez bir şey söylüyorum. Sen bir ilk bir şu totemi bir kaybet.
Aa!
Kardeşim hala mı totemin var senin ya? Sen gene bir totem kaybet. Şimdi güzel bu arada ha, sen bu niye envanteri taşımıyorsun? Bak gene bir gene bak. <laughs> Allah Allah. Oğlum iki oluyor ha bu. Hatta üç oluyor.
Ee,
Sen niye bunu envanteri taşımıyorsun?
ee, ee, Aa!
He? Niye taşımıyorsun envanterinde? He?
Ee, şey, envanter değeri.
He? He? Yarıyor he? He? Şu an bak envanterindeki yerleri açtım. He? Ne oldu?
Ee, teşekkürler abi.
He? Konuş.
Bir şey yok.
Tamam hadi bay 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 bay. Bak bak vuruyor. Normalde bırakacaktım seni ama vurdun diye bırakmayacağım şimdi, gel gel. Gel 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 gel.
Hayır.
Gel buraya gel. Kaçamazsın kaçamazsın. Bak başka krallığa doğru gidiyorsun. Kaçamayacak. Hop. Oğlum kaçamazsın. Gel buraya Kero. Kero sonunu getireceğim senin. Bakalım nerede o? Nereye gitti lan o? Nereye gitti lan o? Nerede bu? Aa oradaymışsın sen. Dur şimdi dur sana bir şey yapacağım.
Ee, merhaba Adem.
Şimdi bam. Bunu yedin.
Aa!
Sonra bir de bunu yedin. Hadi bakayım geber. <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi arkadaşlar. Vallahi kazandık. Şu anda var ya tam her yer benim rengim lan, gün doğumu diye. Kıpkırmızı, her yer kıpkırmızı. Görüyorsunuz mükemmelim ya ben. Ben neyim ya? Şu mızrağa bakın arkadaşlar. Neyse çok övmeyeceğim kendimi. Çok översem arkadaşlar sıkıntı olur sonra. Vallahi bu değil çok şey gün batımı. Neyse bunu da haddini bildirmiş olduk arkadaşlar. Aa bak burada hala geziniyorlar. Şöyle bir Emir'le Yusuf'un yanına bir gidelim arkadaşlar. Bir bakalım neler yapıyor onlar. Burada bir yerde falandırlar da neredelerdir acaba lan? Ana dur. Burada olabilirler. Bir dakika buraya bakalım. Buraya falan, burada falan durun demiş. Aa, aa burada yapı var. Burada V S mi atlarlar bunlar? Bir dakika buraya bakayım. Arkadaşlar burayı araştırdım vallahi da hiçbir şey bulamadım vallahi billahi. Neyse şöyle bir evimize gidelim. Belki Rod falan da oyuna girmiştir ve onlarla da bir konuşuruz. Şöyle bir gösterelim ve onlara gücünü gösterelim. Vallahi billahi çok iyi. Şuna bakın.
Vaa, neredeler şimdi bu, burada bir şey var mı? Bakalım bir. Vam diye bir girsek şöyle bir şeye. Ben çok iyi olur. Ama yok ki, hiçbir şey yok. Neyse gidelim eve. Arkadaşlar geldim şu anda eve de bunlar buradadır. Umarım buradadır ya. Vallahi burada değillerse. Aha tamam tamam tamam. Beyler ne habersiniz?
İyi, senden, senden ne haber? Hoş geldin.
Aha geldi sonunda.
İyi ya beyler, aldım aldım.
Oh be.
Bu arada Yusuf nerede lan?
Bakayım. Yusuf yok ortalıkta, bilmiyorum.
Ya Yusuf hala gelmedi ya. Öldü mü kaldı
Hala gelmedi o.
Harbi misin?
mı belli değil.
Neyse.
Ben de burayı tamir ediyordum.
Bir şey olmaz, gelir o gelir o. Beyler şunun gücüne bakın. Mesela elinize bir şey, e, sol elinize bir şey alsanız, totem alsanıza.
Bakayım. Bu çok güzel ya. Aldım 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 aldım.
Bak şimdi. Bam.
Ay.
Bam. Ay. Hop. Hop.
Oy oğlum oğlum dur lan dur.
Gel gel. Gel. Gel.
Dur dur lan dur.
Hop. Hop. Lan sen niye ölmüyorsun?
Lan git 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 git.
Gel lan buraya. <laughs> Git git.
Git git. Ya ben Rod'um.
<laughs> Arkadaşlar.
Aa!
Ölecek. Gel gel Emir gelsin üstüne diyeceğim. Bam.
Oo!
Ya beni niye aşağı attın?
Bam.
Oo! Oy.
Bam. Ah.
Ay.
Ah, ah totemi çıkarmış. Hayır ya arkadaşlar, totemi çıkarmış. Öldürdüm yanlışlıkla Rod'u. Rod'u öldürdüm yanlışlıkla. Bir dakika neyse. Umarım umarım tekrar düşman kesilmez basmış ya da ya konuşamadım. Beyler bu şu anda vallahi en güçlü olduk lan beyler. Harbi şu an en güçlüyüz ha. Da öldü mü cidden o? Heh tamam ölmüyor.
Başka yok mu?
Bay kim yok mu?
Güçlü krallık bizden.
Yok.
Oğlum beni niye yine öldürdün lan?
Bizden güçlü krallık yok. Şu an e, e, ya elinde şey var sandım, totem. Özür dilerim.
Şunu da öldür. Senin ben.
Lan! Beni niye öldürüyorsun?
Senin ben. Senin ben.
<laughs> Totemini kırdım.
<laughs> Oğlum.
Ee, neyse o zaman beyler gelin.
Sınırsız totemimiz mi var lan bizim?
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelebiliriz. Vallahi şunun şeyine bakın, şunun aa ya şuna bakın ya şuna. Oğlum bakın V S atıyorsunuz, beni delirtmeyin. Gel buraya gel buraya gel.
<laughs> Aa, lan, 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 lan.
O zaman arkadaşlar tekrar dediğim gibi üstteki playlistten diğer önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Önceki S M P videolarımı. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada hala like atmadıysanız beni çok kırıyorsunuz. Like atın yoksa bakın elimdekini görüyorsunuz zaten. Neyse o zaman sonraki videoda görüşmek üzere ve beyler sizde.
Hadi görüşürüz. Sen Allah belanı verecek çocuk.